Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün e, Gülsoy Otomotiv Mercedes-Benz bayisindeyim. Ben şöyle alayım, biraz daha yakınlaştıralım. Size bugün şöyle güzel bir video yapmak istedim. Showroom turu gibi. Yani Gülsoy Otomotiv'de şu an e, showroom'da hangi araçlar var onları da bir görün istedim. Hazır gelmişken. Şimdi karşımızda C iki yüz yani dört matik diye geçen A M G paket bir aracımız var. Hemen şöyle plakasına varınca zaten yazıyor. iki bin yirmi dört model, sekiz bin altı yüz yirmi kilometrede. E, aracın garantisi devam ediyor. üç milyon beş yüz elli bin lira gibi bir fiyatı var. Tabi bu pazarlık da yapılacaktır illaki. Size şöyle aracı hem bir göstermek istedim. Mercedes C iki yüz şu an Mercedes'in en çok sattığı tabi, e, sedan araçlardan biri. Rengi de güzel bir mavi. Şöyle içini bir göstermek istedim. İçi şöyle bej rengi gibi güzel, beyaz gibi böyle bir güzel bir deri koltuk. Ekran bu şekilde. Ya Mercedes bu tasarım işini yapıyor. O yüzden her geldiğimde Mercedes'in bu tasarım olayını için, yani aracı almasak bile en azından içine bir bakıyorum. Bir oturuyorum, bir bakıyorum ne var ne yok. Bir yani hevesimizi gideriyoruz tabiri caizse. Kapıları ağır bu arada arkadaşlar. Arka kapı da ağır. Yani arka kapı da çok boş sayılmaz. Yani Burmester ses sistemi var araçta bu arada. Arkada yine e, havalandırma çıkışları var. Type-C göremedim arkada. Koltuklar dediğim gibi bej rengi, güzel bir koltuk yapısı var. Tabii sedan araç, e, C kasa sevenler için hani bu piyasada alınabilecek en iyi seçeneklerden biri. Tabii fiyat performansa girersek ayrı konu ama Mercedes adı altında bu işe bakarsak Mercedes'in yani yıllardır sattığı en dolu kasalardan biri. Lastikler Bridgestone gelmiş. iki yüz kırk beş kırk R on sekiz bu arada arkadaşlar. Lastik yapısı var. Burada da yine bir C'miz var. Ona da bir bakalım. Şöyle size göstereyim aracı. Tabii hepsi temizlenmiş, silinmiş, güzel bir şekilde duruyor. Bu da üç milyon dört yüz elli bin lira fiyatımız var. Bu araçta da elli yedi bin sekiz yüz yetmiş beş kilometrede, iki bin yirmi modelmiş bu arada bu. Bu özür dilerim, bu E'ymiş bu arada. Böyle zaten biraz farklı geldi. Ön kaputun kasası biraz daha böyle yukarıda kalın geldi. Tabii görmeden hemen atladık. E iki yüzde iki bin yirmi model, bakın bir kere daha göstereyim şöyle. üç milyon dört yüz elli bin liralık bir fiyatı var ama tabii bunun içinde opsiyonlar nelerdir, bunlara iyice bakmak lazım. E kasa yine bu işin her zaman bir üst noktası C'den sonra. Bakın burada yine böyle bir siyah aracımız mevcut.
Bu da C kasa. C'ler zaten yere biraz daha yakın. Ön kasa biraz daha yere doğru eğiliyor. Özellikle iki bin yirmi bir model, iki bin yirmi iki modelden sonra ki bu iki bin yirmi üç model. Bunlar daha da böyle, e, yalıtıma önem vermek ve hızlanmayı daha iyi sağlamak, yol tutuşu daha fazla sağlamak için farklı bir auraya sahip bu araçlar. Bakın bunun mesela koltuk yapısı rengi daha farklı. Bilmiyorum göz, görüyor musunuz? Evet, şuradan daha iyi gözüküyor. Bakın. Rengi daha farklı yani bunun. Burada bir S dört yüz ellimiz var. Tabi bu farklı bir araç. Buna bakacağız. Bunda herhangi bir tabela göremedim. Burada da bir C iki yüz dört matiğimiz var arkadaşlar yine. A M G paket. C iki yüzümüz. üç milyon beş yüz elli bir de bu da. Bu da yedi bin üç yüz altmış beşte. Diğeriyle aralarında bin kilometre falan var. İşte L E D High performans farlar falan. Yani Mercedes'in tasarımdan yana bir sıkıntısı yok. Biliyorsunuz artık bunu. Ben bazı noktalarını eksik buluyorum ama, e, genel anlamda tabii marka, yıldız ve bazı şeylerin opsiyon olması Mercedes'te ister istemez, e, bazen almakta güçlen, <laughs> güçlük çektiriyor bize. Şunu da göstereyim size, S dört yüz elliyi. Arkadaş az önce siliyordu bunu. Yani şöyle biraz hatta geriden alayım. Bakın. Bu da tank gibi bir araba. Lastikler. Özel lastik. Bunlar zaten run flat lastikler arkadaşlar. Pirelli. Kaç ebatlarına bakmak istedim. iki yüz yirmi beş kırk beş R on dokuz arkadaşlar. Yani iki yüz yirmi beş taban yine kalın sayılabilecek bir taban yapısı. İşte bu şekilde içi zaten bakın şeyle açılıyor bunlar. Kollara dikkat edin arkadaşlar. İşte bu şekilde açıyorsunuz. S dört yüz elli gerçekten bakın ambiyanslar falan harika. Yani içerisi tam bir böyle iş adamı, işte tabiri caizse ağır abi diye geçen bir tasarıma sahip ki komple ekranlar bunlar buralar. Çalıştırıldığı zaman göreceksiniz asıl. Yani gerçekten çok lüks duruyor. Premium'da her zaman, e, Mercedes ben varım diyor zaten. Bu işin piri onlar baktığınızda. Hatta şöyle arkadan da size bir göstermek istedim aracı. Bakın arka koltuklar, buradaki yaşam alanı. İşte kol dayama, artık buna kol dayama da denmez ama işte bambaşka bir durum var. Burada açılan farklı bir ekran var. Bakın açama kapama düğmesi var. Şöyle göstereyim. Yani burası da ayrı bir dünya arkadaşlar. Koltuk ısıtması, soğutması falan hepsi var zaten. Bunları konuşmaya bile gerek yok. Koltuğu istediğiniz gibi yatırıp işte ayarlayabiliyorsunuz. Arka koltukları da aynı şekilde.
Burada da aynı şekilde ambiyanslar falan bakın. Size az önce bahsettiğim işte koltuk ısıtma, soğutma olayları bunlar. Araba kesinlikle ağır, ben buradayım dediğimiz bir araba. Bunlar tabii yine dört çarpı dört, bunu zaten söylemeye gerek yok. Bakın şöyle. Çok şık ya. Burada satılmış bir araç var. Bunun hakkında bir bilgilendirme yapılmış mı? Tabii satıldığı için herhangi bir bilgilendirme yapılmamış. Bunun kamerasına varınca takılmış zaten. Araç kilitli. Bunun koltuk yapısı mesela renkleri daha farklı. Krem rengi bir e, içeride bir şey var. Renklendirme ama bu da C kası, yo E kasa bu. Ekrandan anladım zaten. E kasa arkadaşlar bu. E iki yüz yirmi anladım. Bakın burada bir A iki yüz var. Bu da benim en sevdiğim araçlardan biri. A iki yüz F L A M G iki bin yirmi dört model arkadaşlar araç. İşte yüz altmış üç beygir ama artı on üç beygir daha geliyor bu elektrikli mild hibrit sisteminden kaynaklı. Ne varmış araçta? Gece paketi varmış. Premium paket var. Bir de e, farların işte multi beam dedikleri, multi beam dedikleri özel işte adaptif farlar var bu Mercedes'in ve iki milyon beş yüz yirmi yedi bin liralık küsür bir fiyat yazmışlar. Tabii pazarlık yapılacak. Herhangi bir hasarı vesairesi yok. Yazılmamış. En azından belirtilmemiş. Rengi de böyle parlament mavisi gibi çok şık bir renk. Yani dediğim gibi Mercedes bu renk işini yapıyor. Bakın içerisi de böyle. İçerisi biraz daha tabii sportif bir donanıma sahip. İşte koltuklar alkantara ama siyah ve kırmızıdan oluşuyor dikişler falan. Direksiyon yapısı zaten çoğunda aynı. Çoğu aynı kalitede diyebilirim. Yani E'de de A yüz seksen, A iki yüzde de hepsinde aynı kalite diyebilirim. Tabii boyutları biraz daha küçük bir araç bu. Bakın ön koltuklarda yine ısıtmamız mevcut. Şimdi şöyle kapatalım. Arkadaki yaşam alanına da bakalım. Bu video biraz uzun olacak arkadaşlar. Çünkü showroom'daki arabaları bak, yani açabildiklerim, bakabildiklerim gezeceğim. Şöyle göstereyim burayı da. Hatta şöyle şeyini de açalım. Flash'ı da açalım. Daha net bir görüntü olsun. Arka yaşam alanı da bu şekilde. Yani fena sayılmaz bu standartlarda, bu ölçüde bir araba için. Normal diyebiliriz.
Yani A iki yüz aslında biraz da sorulan bir araç. Özellikle de bu hatchback'i. Şurada şeyine bakalım bir de. Ha, elektrikli olmayan bir bagajı var. Şimdi bagajın litresini biliyorum desem yalan olur. İnternetten bakıp söylemem gerekiyor size ki şu an spontan gezdiğim için, e, herhangi bir litre belirtmiyorum. Ama gördüğüm kadarıyla yani maksimum dört yüzlerde falan herhalde bir, e, bagaj hacmi litresi var. Şöyle bir bakalım, stepne var mı? Hayır, yok. Tamir kitleri vesaire var. Burada da işte, e, bir, e, on üç beygiri sağlayan bir de mild hibrit motorumuz var. Yani aküsü var yani, öyle söyleyelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir, e, otomatik işte elektrikli bir yapı yok. Şuradan mandalından şöyle tutarak kapatabiliyorsunuz. Burada da bir A iki yüzümüz var arkadaşlar. Bunun kapıları kilitli, istesek alırız ama rengini zaten size gösterdim. Bunun rengi daha güzelmiş burada. Daha değişik, farklı bir renk var. Ya işte renkler bile aracı bazen farklı gösteriyor. Şöyle A serisi. Burada ne varmış? Bir de bunlara bakalım burada. Tabii yavaş yavaş buradan sonra elektriklere de geçiyor. Burada herhangi bir, e, şey belirtilmemiş araçla ilgili. Bir fiyat skalası falan belirtilmemiş. Burada da aynı şekilde. Zaten E Q A, E Q B işte, e, falan, E Q E hepsinin arkada stoplarında bunu görebiliyorsunuz ki mesela bu şuradaki aracımız mesela E yüz seksen. Bu farklı bir, yani bildiğiniz işte hibrit motora sahip bir araç. Aslında ben elektrikleri daha çok merak ediyorum. Şöyle göstereyim size mesela bu işte bu E Q E'ymiş arkadaşlar. E Q E iki yüz seksen bu arada bu araç. Bir de bunların da böyle durumları var. E Q E dört yüz elli yok, iki yüz seksen bilmem ne. Yani böyle durumları mevcut. Böyle elektrikli araçlara aslında çok ilgim yok ama çok soran neden var. Ben, e, pek elektrikliye yakın değilim. Umarım bir gün fikrim değişir. Çünkü ortaya çıkan kazalar, işte firmanın arkasında durma durumları. Yani elektrik işin içine girdiği zaman bende bir fobi var. Şunu da şöyle göstereyim size aracı. Burada da yine ısıtması vesairesi hepsi mevcut. Bakın.
Tabii kapılar falan zaten oldukça ağır. Bakın bu da G L A. G L A iki yüz bu arada. Yani araba güzel yine. Boyutları bakımından da kötü değil arkadaşlar. Mesela arka koltukları da göstereyim size. Hatta şöyle ışıklandırma yapalım. Bakın. Arka koltuklar işte alkantara, yarı deri yarı kumaş gibi böyle alkantara kumaş. Şurada bir şaft tünelimiz var. Şöyle bakın. Şaft tüneli var. Ama genel olarak kaliteden ödün yok. Yani arkalar bile şu an baktığım kadarıyla yumuşak deri. Tabii altına hemen bir sert plastiği hissediyorsunuz ama üstler en azından dokunma hissi olarak yumuşak deriyi size gösteriyor. Lastikler iki yüz otuz beş elli R on dokuz. Yani lastik yapısı kalın. Konfora tabi yönelik yapılan lastik seçimleri bunlar. Burada bir G L C geliyor. Size hatta böyle göstereyim biraz. Showroom'a yerleştiriliyor. Bakın şöyle. Şık durmuyor mu arkadaşlar? Bence gayet şık duruyor araba. Jantlar falan da çok güzelmiş bu arada. Evet. Bunlar zaten bizim Nirvana'lar. G altmış üçler bunlar arkadaşlar. Performans, G altmış üç performans. Zaten fiyatını da bakın şöyle göstereyim böyle. Fiyatı da yirmi altı bin yedi yüz seksen iki bin lira. Yani yok yok arabada. İşte burada motor hacmini üç bin dokuz yüz seksen iki santimetre küp, yani neredeyse dört bin motor araç. beş yüz seksen beş beygir. Hızlanması dört nokta dokuz saniye. Yani gayet hızlı bir <laughs> araç. Boyutlarına ve ağırlığına göre mükemmel bir yapısı var. Yani yirmi altı milyon eder etmez konularını bırakıyorum tabi. Ama harika duruyor, harika gözüküyor. Bu sınıftaki zaten bakın V sekiz arkadaşlar, yani sekiz silindir bu araba. Hızlanma ile ilgili, motorla ilgili bir sorun olacak hiçbir şeyi yok arabanın. Yani olması gerektiği gibi her şey. Tabi Avrupa'da olsaydı bu çok daha ucuza alınabilecek bir araç ama Türkiye'de olunca bizim maalesef fiyatlar bu şekilde oluyor, uçuyor. Tabi bunların da kullanıcısı var, alıcısı var. Her şey parasına göre. Bizim o sınıflara gelecek durumumuz şu an yok. Bilmiyorum, Allah nasip ederse olur belki ileride ama çok da e, kendimi yakın bulduğum araç modelleri ve tasarımları değil bunlar. Bana böyle daha çok safari araçlarını anımsatıyor. Sonuçta trafikte hepimiz aynı yoldan gidiyoruz. Aynı asfaltı kullanıyoruz. Ha, güvenlik konusuna bakarsak o ayrı. Güvenlikte evet işler değişebilir. Ve verdiği haz olarak da işler değişebilir tabii ki. Bakın yani lastiklerin ebatları bile O kadar büyük ki. Nerede yazıyor? iki yüz doksan beş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. R yirmi iki. iki yüz doksan beş kırk R yirmi iki. Evet. yirmi iki jant var yani araçta. Arkadaşlar böyle Mercedes'e geldim. Ufak tefek size bir görüş, göstermek istedim. Showroom'da hangi araçlar var Gülsoy Otomotiv'de. Dışarıda da tabii farklı araçlar var. Elektrikliler var. İşte test sürüş araçları var. Müşterilerin araçları falan var. Tabii hepsini göstermenin bir anlamı yok. Ama ana olarak yani bize gösterebileceğim, asıl gösterebileceğim şeyler olarak bunlar var. İşte C'ler özellikle çok dikkat çekiyor satılık olarak. İşte A'lar var şu an. A iki yüzler, hatchback'ler, bunlar çok şık duruyor. Gerçekten hem şehir içi de, içi de kullanabilecek. Yakıt olarak da sizi tatmin edecek, mutlu edecek araçlar bunlar. Bir iki tane E var. Yani bir tane, yok iki tane E var. İşte E Q E gördünüz az önce iki yüz seksenle başlayan. Ama onun herhalde e, kilovatı falan biraz daha farklı. Normalde ben dört yüz ellileri görmüştüm. Bu iki yüz seksen. Daha farklı bu. Ha, bana soracak olursanız burada hangisi alınır? Tabii ki G L C benim ilk tercih edeceğim araçlardan biri burada. Yani aile olarak soruyorsanız G L A'ya bakılabilir. Şu an G L B de vardı önceden ama G L B'ler ya satıldı ya da dışarı alındı. O yüzden G L B'ler yok. Ha, sedan ara-, araç olarak da hangisi alınır? Tabii ki C iki yüz alınır. Diğerlerini zaten çok bakmam. Hem fiyat olarak da yüksek. İşte bir E alsanız dört beş milyonlardan başlıyor zaten. Yani dediğim gibi bu biraz zevk meselesi, keyif meselesi. Ama, e, asıl olay dediğim gibi kesinlikle sizin ne istediğinizle alakalı. Ben C kasaları şu an Mercedes'in yeterli buluyorum. G L B olsaydı onu da aslında yeterli buluyordum da onu şu an size gösteremiyorum maalesef. Dediğim gibi burada en mantıklardan biri şu an C, G L C ve C iki yüz. Tabii biraz daha farklı bakıyorsunuz hayatta. İşte A iki yüzler, hatchback kasalar da güzel. Bunlarda da bir sıkıntı yok. Yeterli mi? Yeter. Sizin de mutlu eder mi? Her türlü de mutlu eder. Arkadaşlar ben böyle, e, keyfi videolar çekiyorum biliyorsunuz. Mercedes'e gelip işte sağ olsun burada tanıdıklarımız var. İşte güzel insanlar var. Ağırlıyorlar. Size, e, yani videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olanlara ayrıca teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş abone sayımız da artıyor. Ben böyle olacağını tahmin etmiyordum ama güzel gidiyoruz. Yani videolarımızı izleyenler, beğenenler, işte yorum yazanlar, olumlu olumsuz aynı şekilde söyleşte bulunanlar, eleştirenler hiç sorun değil. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani inşallah, e, yeni videolarda, yeni içeriklerde görüşürüz. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Şunu da şöyle göstereyim hemen. Bunun rengi siyah dedik ama bu biraz daha herhalde böyle gri gibi de duruyor. Farklı bir rengi var arkadaşlar bunun. Şu G L C'yi son kez size göstereyim. Hemen müsaitsek. Bunu göstermeden çünkü videoyu kapatmak istemiyorum. Hem ben de görmek istedim. Arkadaşlar G L C de bu şekilde. Hatta şöyle biraz şeyi de yaktım. Flash'ı. Yani G L C'nin içi de gayet şık, güzel. Bakın en dolusu bu arada. Şöyle göstereyim. Niye odaklamadı? Hı. Yani soğutmasına varınca burada arkadaşlar. Hemen arkasını da gösterelim. Arka koltuklarda bu şekilde yerleşim. Gayet geniş, rahat. Dediğim gibi her türlü aileler için de uygun bir araç zaten. Size şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, size göstereyim dedim. Bakın G L C yüz seksen arkadan da stoplardan bu şekilde duruyor. Şöyle. Şöyle gösterebilirim alttan da. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi yeni videolarda görüşürüz inşallah. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.